Öncelikle merhaba, radyo inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle birazcık şey yapalım. Arkadaşlar radyo, bu radyo beş yüz lira. Aa, arkadaşlar şurada tanışabilir radyo, ürün özellikleri, hoparlör falan filan bilmem ne. Alt tarafı böyle arkadaşlar. Alt tarafı boş. Hmm, buralarında orijinal falan bir şeyler yazıyor. Şu ışıldaklı falan. Arkasında da arkadaşlar dahil batarya ile kesintisiz müzik, mükemmel radyo çekim kalitesi, yüksek ses kalitesi falan diyor. Arkadaşlar ee, burada şeyleri yazıyor. T F kartı, S D, S D kartı, U S B girişi ve band bilmem ne bir şeymiş. Arkadaşlar ben radyo hakkında ben PlayStation ya da bilgisayar hep baktığım için, öyle şeyler araştırdığım için radyo şey bilmiyorum. Arkadaşlar beş yüz lira bu arada bu ürünün fiyatı. Arkadaşlar şimdi kutusunu açalım. Arkadaşlar zaten bir dakika göstereceğim. Kutuyu açtığımızda direkt karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi galiba şöyle açılıyor. Bakın şunun burada on ve off yazdığı için. Galiba şunda aynen.
Bitiyor mu dersen de sevince sorma. Kovalandıkça kaçanlardan olma. Göz açıp kapayana gönül alışana kadar ah ben ölürsem.
Arkadaşlar sesi bu kadar. Ee, sesi o kadar arkadaşlar. Bayağı bir ses çıkarıyormuş yalnız. Arkadaşlar şu arkada anteni var. Bir dakika, anten uzuyor çünkü. Onu şöyle çekmem lazım. Bir dakika. Heh. Bakın böyle. Şu anteni de indirelim. Şimdi kutusuna gelelim. Kutusunda arkadaşlar şarj şarj aleti ve şöyle bir girişi var arkadaşlar şarj aletinin. Şöyle bir girişi var. Ee, bu giriş herhalde bakın şuraya özel. Bir dakika. Alet biraz ağır. Onun için zor gösteriyorum. Şurada aynen bakın. Bak tam burada. Burada girişi var onun. Herhalde arkadaşlar hem şarj dolmasına hem de şarjı yoksa kablo dinlemede. Şu an mesela ben şarjını doldurmuştum. Ürünü önceden izlemiştim. Ay, yapmıştım. Bakın şöyle bir giriş. Arkadaşlar burada da direkt zaten kablosunun fişi var. O kadar. Aa, şimdi burada daha nelerimiz var? Ee, zaten ülkemizde hiç okunmadığı e, kullanım kılavuzları var. Ülkemizde hiç takılmadığı böyle bir kitapçık. Odakla.
Heh. Böyle. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor derseniz, arkadaşlar bunlar şöyle bir işe yarıyor. Şuralarını falan takıyorsunuz. Galiba ben de tam anlamadım. Şuralarını falan takıyorsunuz. Şu nerede lan? Ha. Şunu böyle şu yanlardan geçirip geçirip bunu böyle kutusunda da gösteriliyor zaten, bir dakika. Kutusunda göstermişler. Bakın zaten şuraya bağlamışlar. Bakın. Bağlamışlar buraya. Onu da aynen böyle bağlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi düğmelerinden bahsedeyim. Bu Allah. Bu açılıp kapanma düğmesi. Bu şuradan yandan ışık veriyor. Flash veriyor. Oba. Yandan ışık veriyor şu on off. Buradaki. Bunları tam ben de anlayamadım. Arkadaşlar zaten bunu alalı altı yedi ay oldu ama ben bugün fark ettim. Ee, yani annemler almış. Burada pil yatağı var. Pil yuvası var burada. Burada arkasında teknoloji ürünleri falan filan yazıyor. Model F S kırk yazıyor. Modeli F S kırkmış arkadaşlar. Zaten kutusunun altında yazdığı gibi F S kırk modelmiş. Ee, öyle arkadaşlar yani. Ee, çok bir gösterecek bir şey yok. Allah ya. Bir şey olmuyor da. Arkadaşlar şu yanlarında böyle girişler var. Bir dakika, şu yanda. Alet zorlanıyorum bakın. Şu yanlarda bakın o T S neydi o? Ne kartıydı bir dakika. Kutunun arkasında yazıyordu. Ha. T S ve S D kart yazıyor ya arkadaşlar bak. Şu kutunun altında bak T S ve S D kartı yazıyor bak. Burada ne yazıyor? Burada S D kart. Arkadaşlar bu giriş S D kart için. Bura e, <coughs> U S B kablo girişi, ay U S B girişi. Hmm, o kadar yani. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. Bay bay.